Başka bir şey düşünelim abi. Senin dediğin şeyi yapmaz bu adamlar.
Yapacaklar Halis. Yapacaklar.
Allah Allah. Tuttu yine inadın değil mi? Ne biliyorsun abi? Ha? Ne biliyorsun?
Halis, ben daha önce çok kuyruk kestim. O yüzden mutlaka beni lime lime etmek isteyen birileri çıkacaktır. O yüzden yapacaklar. Bak, çıktı bile. Dinliyorum.
Uzman, kadını bırakacağım. Size gelecek. Ondan sonrasını sen bilirsen uzman. İster kadını da alır gider, akşam ranzanda horul horul uyursun. Ama o zaman bu yakışıklı teğmeni anında öldürürüm. Anladın?
Geliyorum.
Kanat sakın buraya gelme, bu bir emirdir.
Sustur şunu. Sen bilirsen uzman. Kadını bırakır bir saat beklerim. Bir saat sonra teğmenin kafasında bir delik açarım, dava kapanır. Buraya senden başka bir asker yaklaşırsa öldürürüm. Bir dakika geç kalırsan yine öldürürüm. Öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm.
Geliyorum lan. Geliyorum.
Bir saatin başladı.
Yapma bunu Osman. Yapma. Üçümüzü de öldürecek bu Allah'ın belası.
Gelmemeli. Buraya gelmemeli.
Niye yerlerinize değilsiniz beyler?
Gidecek misiniz komutanım?
Yerlerinize geçin. Marş.
Biz de gelelim komutanım.
Niyetleri belli komutanım. İntihar ediyorsunuz.
Komutanım, şimdi giderseniz sizi öldürecekler. Durup bilirken niye gidiyorsunuz?
Vakit yok beyler. Yerlerinize.
Dinleyen kim abi? Manyak herif.
Ya ayda temeni bırakacak olsalar bile senin gitmemen lazım, gitmemen lazım.
Zaten onun dağda ne işi varsa abi.
Evet abi, kız değil misin? Otur evinde işte.
Saçmalamayın lan!
Ayda Teğmen yaralı. Ve onu oradan kurtarmak için başka çaremiz yok. O kadar.
Osman, hem boşa vakit kaybediyoruz hem ateşle oynuyoruz abi.
Beyler, emir komuta Halis uzmanda. Bir saat sonra. Hatta elli beş dakika sonra onların geçiş güzergahını çevirmiş olun. Halis, altı saat içinde ilk önce iki tek atış, sonra seri atış duyacaksınız. O zaman çökün abi.
Önce iki el tek, sonra seri atışta neyin nesi abi? Sen orada ne yapmayı umuyorsun ki?
Altı saat sonra hala bir şey duymadıysanız, herhangi bir işaret gelmediyse yine çökün.
Ya anladım da abi.
Halis, bana abi demeyi kes ve emri ikiletme.
Sen de saçmalamayı kes.
Ben senden on altı gün önce eğitim bitirdim. Daha kıdemliyim. Burada emir komuta bende. O yüzden sana emrediyorum. Dediklerim yapılacak o kadar.
Devrem, sağa dön olur mu?
Siz de sağa dönün.
Komutanım.
Arkadaşlar, vatan sağ olsun.
Aa, ya gidiyor.
Komutanım.
Bana kalsa biraz zor giderdin ama hadi bakalım. Sen de dua et. Adamın gelsin buraya.
Gelir o. Gelir.
Aa!
Tabi tabi. Umut fakirin ekmeği.
Ayda.
Hakan.
Dikkatli ol, tamam mı? Bir de hayatta kalmaya çalış.
Hakan ben.
Git hadi. Git.
De git. Fikrimi değiştirmeden yürü.
Hakan.
Yürü lan! Lan seni şey!
Komutanım!
Kanat!
Komutanım, iyi misiniz? Devam edebilecek misiniz?
Ben çaresine bakarım da siz ne yapacaksınız?
Allah kerim komutanım. Bulacağız bir çaresini. Bunu alın. Arkadaşlar sizi bekliyor.
Allah yardımcınız olsun. Osman. İkiniz de sağ salim dönün olur mu? Ona söyle de ki.
Dur! Arayın üstünü.
Adamın tırt çıktı.
Sensin lan tırt.
Seni döverdim ama öldüreceğim adamları dövmüyorum. Prensip olarak. Anladın?
Ben de seni döverdim ama ellerim bağlı. Ellerim bağlı olunca adam dövmüyorum prensip olarak.
Adamın gelmedi. E kız da gitti. Öbür tarafa çok fena gidirsen Teğmen.
İyi işte seni beklerim orada.
Son bir dakikanda doldu Teğmen. Sana iyi yolculuklar.
Lan amma çok konuştun, ne yapacaksan yap hadi be.
Gülürsen öyle.
Bak oraya bak. Bak da gözün adam görsün. Osman, kardeşim benim.
Vay, vay, vay. Senin için çok artist demişlerdi. Esahtan öyleymişsin.
Senin için hiç kimse bir şey söylemedi. Gerçi ne diyecekler ki?
Ey ey, formdasın. Sevindim. Arkadaşlar şimdi iyice formunu yükseltecekler senin.
Yapmayın lan! Bırakın lan! Lan bırakın lan şerefsizler! Vurmayın lan! Osman! Osman! Osman bırakın lan! Bırakın lan! Osman! Osman!
Tamam alın. Koş koş koş! Komutanım iyi misiniz? Sizi hemen bir hastaneye götürmemiz lazım.
Olmaz. Olmaz, onlar ne yapacak?
Biz onları bulacağız komutanım. Siz merak etmeyin. Taner, iki arkadaş komutana refakat etsin.
Emredersiniz komutanım.